Aşağıdaki şemada LGS sınavına hazırlanan Elif'in bir günde çözdüğü soruların derslere ve soru tiplerine göre çeşitleri verilmiş. Evet, toplam 160 soru matematik ve fen bilimleri. Matematikte yeni nesil kazanım ve etkinlik çözüyor. Fen bilimlerinde ise yeni nesil ve kazanım soruları var. 160 tane evet soruyu çözüyor. Çözdüğü matematik sorularının 20 tanesi yeni nesil, 16 tanesi etkinlik sorusudur. Elif'in bir günde çözdüğü kazanım soru sayısı yeni nesil soru sayısının yarısı kadardır diyor bize. Şimdi Elif'in bir günde çözdüğü kazanım soru sayısı. Ne diyelim biz burada? Yani kazanım burası buraya matematikten x tane kazanım sorusu çözmüş olsun. Fen bilimlerinden çözdüğü kazanım soru sayısı da y tane olsun. Tekrar baktığımızda ne diyor? Elif'in bir günde çözdüğü kazanım soru sayısı yeni nesil soru sayısının yarısıdır diyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Bir buradan gidersek iki bilinmeyenli olarak gitmiş olacağız. Bir kere biz buradan etkinlikleri çıkartalım. Etkinlikleri çıkardığımızda yani 160'tan 16'yı çıkardığımızda 144 tane sorumuz bizim nereden oluşuyor? Yeni nesil ile kazanım sorularının toplamından oluşuyor. Kaç tane? 144 tane arkadaşlar. Böyle x'ye gitmek yerine biz kazanımlara A tane desek yeni nesiller nedir? Yeni nesiller 2A tane yapar. Yani toplamda 3A'mız 144 tane yapar. A'mız nedir? 48'dir. Yani kazanım burada x artı y dediğimiz 48 olacak. Yeni nesiller ise iki katı nedir? 96'dır değil mi? Bu 96'nın 20'si matematikten, 96'dan ben 20'yi çıkardığımızda demek ki fen bilimleri yeni nesilden 76 tane soru çözmüştür. O halde doğru yanıtımız C seçeneğidir.